Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün biraz jeopolitik gelişmelerle başlayacağız. Ukrayna'dan uzun menzilli füzelerle Rusya vuruldu. Daha evvelden de böyle şeyler olabileceği konuşuluyordu. İzin verdi Biden, Başkan Biden ve yani buradaki olay Ukrayna'nın bir silahı alıp işte Rusya'ya karşı kullanması değil. O silahı onlar aslında tek başlarına kullanamıyorlar. NATO'nun bunu kullanması gerekiyor. Amerikan uydularının hedef yani seyir için yardımcı olması gerekiyor. Yani böylelikle doğrudan işte olmasa bile yani NATO'da bu işin içerisinde biraz daha fazla girmiş oluyor. Öyle olunca da Rusya'dan tabii o zaman biz de Ukrayna'ya karşı daha ağır silahlar kullanırız gibi açıklamalar geldi. Bütün bunlar neden? Yani olay, bunu ben anlatmıştım size. Hatta belki biraz komplo teorisi gibi gelebilir demiştim. Burada ve o şekilde de olduğunu görüyoruz yani. Buradaki olay şu. Robert F. Kennedy Jr. dün de söyledim. Yani Demokrat Parti'nin kalbinden gelen birisi. Artık Demokrat Parti'nin bir savaş lobisinin partisi olduğunu söylüyor. Başka şeylerin de partisi olduğunu söylüyor ama bu konuda savaş lobisinin partisi olduğunu söylüyor. Şimdi ben de o zaman şey demiştim, yani savaş lobisi destekledi Demokrat Parti adayını ve kaybetti. Şimdi Trump ne diyordu? Ben geleceğim, Ukrayna'daki savaşı bitireceğim. Savaş lobisi savaşın bitmesini istemiyor. Ve o zaman da dedim ki yani bu durumda şöyle bir risk de artmış oldu. Çünkü öyle bir savaşın içine çekelim ki Trump'ı, o geldiği zaman bile göreve kendini savaşın içinde bulsun, bir şey yapamasın, kolay kolay bitiremesin Ukrayna'daki savaşı ya da Ukrayna'daki savaşı bitirse başka bir yerden bir şey çıksın. Neticede kendileri için en uygun hareketin, yani bir de zaman da kısalıyor, Ukrayna'daki savaşın şiddetini arttırmak olduğunu demek ki tercih etmişler. O öyle olduğunu düşünmüşler savaş lobisi. Ve bugün bu adımı attı ve dünyada da bir gerilim başladı. Bizim analizlerin pek bu gerilimlerle ilgisi yok. Yani ama bunu arttırabileceğini ben söyledim. Çünkü ne kadar gerilim de arttırsalar Trump gelip ben parayı vermiyorum dediği zaman bu iş bitiyor yani. Bu iş bitiyor yani. Bu kadar yani. Ama o sırada gerilimler vesaireler artabilir. Bu gerilim tabii ki Bir piyasalarda dalgalanmaya sebep oluyor, sebep olacaktır da daha da olabilir yani bundan sonra. Normal olur benim için çünkü böyle olmasını 2 hafta olmamış yani ben yazalı Twitter'dan baktım da bugün yarın 2 hafta olur yani çarşamba günü yazmışız, 2 hafta sonra çarşamba günü işte olacak. Bu şekilde yani normal karşılıyorum ben bunları. Tabii Türkiye bunlardan daha fazla etkileniyor. Türkiye'ye karşı tehdit de var yani bu Katar'dan falan kovulan işte Hamas size gelmesin gibisinden. Çünkü onlar Katar'da oturabiliyorlar. Başka yerlerde oturmaları yasaktı. Yani sadece Müslüman ülke Katar mı var? Yani başka işte Suudi Arabistan var, Birleşik Arap Emirlikleri var değil mi? Oralarda da oturabilirler. Mısır var. Yani Kuveyt var. Bahreyn var falan. Buralarda oturamıyor adamlar. Türkiye'ye gelmelerini de istemediğini söylemiş Amerika. Öyle olunca da tabii bir gerginlik oluyor. Yani bizde de böyle işte Haniye işte şey oldu, vuruldu, öldürüldü, bilmem ne işte taziye dendi. İşte o paylaşımlar Instagram'dan kaldırıldı, onlar kaldırıldı diye Instagram Türkiye'de kapatıldı. Sonra tekrar Instagram açıldı. Tekrar Haniye paylaşımları yapıldı. Gene hükümet yetkilileri tarafından Haniye paylaşımları yapıldı. Onlar da kaldırıldı Instagram'dan sonra tabii ki. Böyle bir ortamda artık bu adamlar gelmesin diyor. Öyle olunca tabii Türkiye'de de bir gerginlik çıkması normaldi. Zaten borsada 9450 üzerine çıkmakta zorlanıyordu. Şu şekilde bakılacak olursa. Bu da çıkılır geçerse 3. kademeyi, son kademeyi o zaman alın demiştik. Olmadı. 9232 kademesi vardı şurada. O kademenin tam olduğu yerde bitti. Hatta biraz altında bitti. 9236 idi kademe. Sonradan değişmiş. Onun altında bitti yani bu kademe. Biraz daha düşerse eğer satmadıysanız gösterge sata dönmüştür. Satmanız gerekir. Yok satmadınız ama yarın bir toparlanma oluyorsa belki biraz daha bekleyebilirsiniz. Çünkü tam sınırda bir yerde bitirmiş oldu. Ben de mi satayım, ben satmayayım, uzun vadede daha yüksek değil mi falan hiç o konulara girmiyorum. Onlar sizin bileceğiniz iş. Gösterge bunu söylüyor. Kademeli alım niçin diyoruz? Çünkü ilk kademe aldığınız zaman bir birim mesela risk alıyorsunuz. İkinci kademe olup da aldığınız zaman o zaman o bir birimden aldığınızdan zaten para kazanmış oluyorsunuz. İkinci birimde henüz para kazanmış değilsiniz. Üçüncü birimi aldığınızda o ilk birimden zaten kazandınız. Üstüne biraz daha da kazandınız. İkinci birimden de kazandınız. Ondan sonra üçüncü birimi alıyorsunuz. Ama arada bir yerde bir şey oldu. Mesela ilk birimi aldınız, ondan sonra düştü. O zaman kaybınız sınırlı.
Birinci birimi aldınız, ikinci birimi aldınız, ondan sonra düştü. O zaman ikinci birimden aldığınızdan belki kaybediyorsunuz ya da kafa kafaya geliyorsunuz. Ama birinci birimden aldığınızdan kazanıyorsunuz. Yani bu şekilde kademeli almanın mantığı. 3 birim aldınız, bitti. Ondan sonra geldi düştü. Tekrar hepsini satıyorsunuz. Ve o zaman ne oluyor? Üçüncü birimden zarar ettiniz. Ama birinci birimden iyi kar ettiniz. İkinci birimden de belki biraz kar ettiniz. Gene karda kapatmış oluyorsunuz. Kademeli alım mantığı bu yani. Bunu da anlatmış olalım. Şimdi bu şekildeydi yani. Amerika'da şöyle bir geri çekilme olduğunu söylemiştim. Ve bu geri çekilmenin de devam ettiğini söyledim. Yeni bir alım önermediğimi söyledim. Ben halen daha uzun vadede <coughs> boğa tarafındayım. Böyle işte dalgalanıp bu şekilde yukarı gitmesini bekliyorum ben bu piyasanın. Ve düşüşleri piyasanın alım fırsatı olarak değerlendirmesini bekliyorum. Tabii şöyle. Bugün düştü. Bugün alım fırsatı değil. Düşüşler olacak, bitecek. Bittiğini nasıl anlayacaksınız? Bir gün yükseldiğini göreceksiniz. O bir gün yükseldiği zaman ha tamam diyebilirsiniz. Yani bu düşüş bak burada durmuş gibi görünüyor diyebilirsiniz. Şimdi buradan Amerikan 10 yıllıklara geleceğim. <coughs> Amerikan 10 yıllıklarda şekilde görüldüğü üzere kanal var. Kanalı dibine kadar geldi. Hatta bugün kırabilirdi. Ama ben kapanışı görmek istiyorum. Kanalın dibine kadar geldi. 4.38'in altına gelmesi lazım. O zaman kanal kırılmış oluyor. Bu bizim için iyidir. Piyasa için iyidir. Şu şekilde bakıldığında bir tepe var. <coughs> Ve şurada mesela ikili tepe diyebiliriz buna. Ondan sonra aşağı doğru geldiğini görüyorsunuz. Altın için iyi. Altın şöyle bakın düştü düştü düştü. Bir gün kapanış yeşil. O zaman düşüş büyük ihtimalle tamamlandı diyoruz bu aşamada. Bugün de yükseliş devam ediyor. <coughs> Pardon. Altın tekrar toparlanıyor. Jeopolitik risk yüzünden mi oldu deniyor. Bence değil. Yani jeopolitik risk bakın bu kadar dibe gelmiş. Tam burada mı? Dün şöyle işte bir saatlikten bakacak olursak. Burada yani jeopolitik risk bir saatlikten baktığınızda nerede? Şurada mı? Yani gece 4'teki açılışta mı? Bakın jeopolitik risk olsa bir tane mumun bunlardan ciddi büyük olduğunu görürsünüz. Öyle bir şey yok yani.
Böyle hatta düşen mumlara göre çıkanlar daha zayıf bile yani. Şu şekilde gördüğünüz üzere burada aşırı satış bölgesine geldiğini söyledik. Fazlasıyla satıldı dedik. Buralardan yükseliş gelmesini bekliyoruz. Ha bugün ha yarın, işte cuma günü olacak dedik. Perşembe günü Powell çıktı, işte konuştu, piyasalar gerildi. Pazartesi günü oldu işte, yani bugün de salı günü yükseliş devam ediyor. Devamını bekliyoruz. Gümüş benzer şekilde gitti. Bugün de salı günü. Bugün biraz yatay çünkü son 2 saatte biraz geri çekilme var ama orada da yükselişin devamını bekliyoruz. Yani jeopolitik risk yüzünden Amerikan 10 yıllık düştü, işte altın çıktı şeyine katılmıyorum ben. Yani aslında Trump geldiği için altın düştü görüşüne de katılmadığımı söylemiştim. Çünkü yarın öbür gün bu altın gelip, yarın öbür gün değil belki ama işte ne bileyim Ocak ayında falan eski rekorunu da geçecek olursa o zaman Trump var. Altında rekor tazeledi. Hani Trump gelince altın düşüyordu. Yani o biraz denk gelmiş bir şey oluyor. Öyle düşünüyorum ben. Amerikan 10 yıllıklarda da şu şekilde işte hani geldi 4.48 zorladı. Geçemiyor. Belki biraz daha şöyle dayanıp ondan sonra aşağı gelecek gibi görünüyor piyasa. Bitcoin yataylaştığını görüyorsunuz. Şu şekilde, hatta 4 saatten bakacak olursak halen daha şöyle pardon, halen daha gücünü koruduğunu görüyoruz Bitcoin'in. Gücünü koruyorsa o zaman tamam, yön yukarıdır, devam. 109.600, bunu ben bu çalışmayı yapmıştım. Yeni hedef çalışmamız bu. Güzel, devam ediyoruz. Ethereum'dan bahsedelim. Ethereum 3154 üzerinde kalamadı, geri geldi. Ethereum'da hedef yok mu diye soranlar var. Şimdi Ethereum'da all time high, yani zirve olmadığı için zaten daha kolay işimiz. Eski çalışmalarımız var 4867 diye. Çok eskiden yapılmış çalışmalarımız var. Şimdi ona göre takip ettiğimizde seviyeler var. Yani Ethereum şu anda daha zayıf kalıyor Bitcoin'e göre. Ripple'da bakın ne kadar volatilite artmış durumda. Yani çok şey artmış durumda.
Buradaki dalgalanmalar ama hareketli ortalamanın henüz üzerindedir. Henüz hareketli ortalamanın üzerindedir ama birçok açıdan aşırılık vardır. Biraz böyle belki yatay hareket etmesini bekleriz böyle bir ortamda. Ripple'da da 1.31 bundan sonraki hedeftir. Şu arayı hızlı geçti. Ama bu şeyi de destek yapmış olması, yani 1.03'ü. Bu eski yaptığımız projeksiyonların da, eskiden yapılmış projeksiyonların da mantıklı olduğunu gösteriyor bence. İşe yaradığını gösteriyor yani. Öyle bunları tekrar hatırlatıyorum çünkü çok soran olduğu için. Ve tekrardan şunu söylüyorum. Benden çok şey isteniyor. Bir de şuna bakılsa, bir de buna bakılsa, bir de şu coin'e bakılsa, öyle bir şey yok. Bu kadar yapılabiliyor. Yani öyle çok vaktim yok. Altcoin sepeti soruluyor. Bu kadar yapılabiliyor arkadaşlar. Yani kripto para işi ayrı bir olay. Ayrı ayrı dinamikleri olabiliyor. Benim burada yaptığım daha genel bir analizdir. Şimdi bu Bitcoin dominance'ı niçin bakıyoruz? Neden? İşte altcoin rallisi var mı yok mu? Şimdi buradaki şey size ne diyor? Yani bunu nasıl okumak lazım? Bu Bitcoin dominance'ın bu şekilde artışını nasıl okumak lazım? Şöyle okumak lazım. Piyasa halen daha lokomotifin Bitcoin olduğunu düşünüyor. Yani falan coin çok çıkabilir, çok paralar kazandırabilir. Bunu böyle gayrimenkule benzetebilirsiniz. Bilmem ne caddesindeki şu ev kaç misline satıldı? Sadece bu sene %100 yaptı, %200 yaptı falan. İşte geneline baktığınızda ama emlak piyasası o kadar iyi değil, değil mi? İşte altcoin'ler de bütün olarak bakıldığında bu şekilde değerlendirmek gerekir. Yani burada piyasadaki görüş şöyle değişirse altcoin rallisi için uygun olur. Piyasa der ki, yani burada bunu da işte ölçebildiğimiz şey bu Bitcoin dominance. Başka şeylerden de bakılabilir mesela aslında Total 2, Total 2 gibi mesela Bitcoin hariç de mesela bakılabilir. Mesela Bitcoin hariç bakıldığında işte kritik bir dirence gelmiş. Bunlar çok eski yapmış olduğumuz çalışmalar. Yani Ethereum var. Ether de içinde yoksa işte biraz daha belki Ether'e göre, Ether olmayınca biraz daha iyi. Bir de Others vardı.
Bakayım others mıydı o da? Others. İşte bakın others, yani diğerleri şöyle bakılacak olursa ne kadar daha zayıf durduğunu görüyorsunuz yani. Ama Bitcoin Dominance daha güzel. Yani buradaki şeyin piyasadaki hakim olan hissiyatın Bitcoin'in lokomotif olarak devam ettiği. Şimdi o hakim hissiyat yavaş yavaş değişir. Ve Bitcoin Dominance'da o kanal aşağı kırılacak olursa o zaman ne olur? Bitcoin çıkacağı kadar çıktı. Ama veya bundan sonra Bitcoin'in çıkacak çok fazla bir yeri yok önümüzdeki birkaç ay içerisinde. Ama falan altcoin, şu altcoin'ler bunlar vesaire bunlar çok ucuz kaldı. Bunlar bir şey yapmadı. Bunlar çok uzun zamandır para kaybettiriyor. Şimdi asıl bunlar kazanacak. O zaman o hissiyat o şekilde dönüştüğü zaman o altcoin rallisinden kazanırsınız işte. Ama AVAX'tan mı kazanırsın ama Solana'dan mı kazanırsın? Orasını bilemem. Onun için ayrı bir araştırma yapmak gerekiyor. Birbirlerine göre korelasyonlarına falan bakmak gerekiyor. Yani burada Bitcoin Dominance'dan bakarak ben diyorum ki ya şu anda öyle bir şey görünmüyor. Piyasa buna şey yapıyor. Ağırlık veriyor hala Bitcoin'e. Ve Bitcoin'de de belki hikaye artık bitebilir. Hikaye bitebilir derken şöyle yani Bitcoin'i diğerlerinden ayrıştıran hikaye. Yoksa Bitcoin'de yükseliş devam edebilir ama diğerlerinden ayrıştıran hikaye nedir? Bitcoin üzerine opsiyon yazılıyor artık. Bitcoin opsiyonları trade etmeye başlayacak. O ne demek? Bu Bitcoin tamamen bir Wall Street'te alınıp satılan bir varlığa dönüşüyor artık. Bir finansal varlığa dönüşüyor. Ve o finansal varlığında tabii ki gelişmiş piyasada opsiyonunda olması, vadeli işlemi olması normaldir. Yani peki ondan sonra nesi olur? Ondan sonra da bir şeysi olmaz aslında. Yani artık opsiyonu da olduktan sonra bir şeyin artık daha da bir türevi bir şeysi olmaz yani böyle şey olabilir yani bir takım fonlarda falan yer alabilir, öyle bir şey olabilir. Orada o hikaye bitiyor işte o zaman. Yani diğerlerinden ayrıştıracak. Diğerlerinde çünkü böyle bir şey yok. Yani hem ETF'i var hem opsiyonu var falan. Tamam işte bir öbüründe Ethereum ETF'i var vesaire. Ama bu kadar hikaye yani. Abi bu sefer diğerleri devreye girebilir yani. İşte bunu da Bitcoin Dominance'daki kanala bakarak değerlendiriyorum ben. Yani bu kanal gelir şöyle 57'nin, %57'nin altına gelir şöyle %56 falan olur. Bak kanalı kırdı. Artık bundan sonra hissiyat değişti. Bundan sonra altcoin deriz. Bu kanalı ne zaman kırar abi derseniz işte onu bilmiyoruz.
Ama şöyle buralarda bir zirve yapabileceğini söylemiştik 60-61 gibi. Çünkü şuna bakarak konuşuyoruz yani eski şeylere bakarak konuşuyoruz. Oraya da geldi. Orada mesela eskiden geldiğinde şurada mesela 13 Ağustos 2020'de burada gelmiş, buraya gelmiş. 19 Ekim'de buradan hareket etmiş tekrardan. Şimdi bu da belki buraya geldi. Biraz daha böyle devam edecek. Ne bileyim belki yılbaşında falan hareket edecek. Yani zaman olayı bu analizlerde yok. Bakın burada birçok analizler vardır. Zamana ait bir tek şu Fibonacci'ler vardır. Fibonacci Time Zones diye. O da yani çok faydalı bir şey değil. Oradaki hikayede ne oluyor mesela? İşte şuradan bir tanesini alıyorsun. İşte diyorsun ki şu zirveye kadar mesela bakayım diyorsun. Ya da işte daha yakında bir şeye bakıyorsun. Şuna bakıyorsun. İlk böyle 5 tanesini geçiyorsun ondan sonra. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra bak bir tanesini doğru bildi. Bir tanesini de bildi işte bak burası da dip falan mesela. Bir sonraki zirve demek ki 10 Kasım 2025. Ne kadar geçerli? Bence çok geçerli şeyler değil bunlar yani. Başka da bir şey yok. Başka da bir böyle zamana ait bir analiz yok. O zaman ne yapıyoruz? Gösterge şöyle olursa al, gösterge böyle olursa sat. Bu stop seviyesi. İşte bu burada direnç var. Buradan aşağı dönebilir. Aşağı dönerse sat. Dönmedi, yukarı devam etti, al falan gibi duruma göre kurallarla hareket ediyoruz. Yani zaman yok. Ne olursa ne yapacağız? Strateji ne olmalı? Baştan bunun kararını veriyoruz. Ona göre de optimal bir şey yapmaya çalışıyoruz. Tabii arada işte burası aşırı alım bölgesi oldu, burası aşırı satış bölgesi oldu vesaire gibi şeyler var. İlgileniyorsanız bu konuyla eğitimimiz var. Teknik analiz sırları eğitimi. Bu işte ilgilenen, hakikaten emek veren kişilerin içerisinde çok beğendiğini söyleyenler var. Ben eğitimi övmek için demiyorum ama bana bunları söylüyor olmaları çok güzel. Hatta yakında birkaç tanesini paylaşmayı da düşünüyorum Twitter hesabımda. Yani onların o video kaydı sırasında işte ne kadar memnun kaldıklarını söyledikleri. Ama tabii gelip hiç bakmayan insanlar fayda sağlamıyor. Ben aldım, bir sene hastaydım, işim gücüm vardı, bakmadım, izlemedim, öğrenmedim. İşte bana bir senelikten olduğu söylenmedi, ben şimdi ne yapacağım falan diyenler de var. Yani adam parayı vermiş ama emek vermemiş. Yani okula gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Derse de girmeniz lazım, not almanız lazım.
Çalışıp sınavdan da geçmeniz lazım, değil mi? Şimdi bizde sınav yok. Sınav zaten burası. Er meydanı. Çıktın, para kazandın, geçtin sınava. Ama düzenli kazanman lazım yani. Ama ben okulun parasını yatırdım. Derslere şöyle bir girdim, çıktım ya da hiç girip çıkmadım. Bir sene sonra bana dediler ki sen atıldın. Yani kaldın sınıfta, atıldın, bitti. Ne olacak? Ben şimdi bir daha mı para vereceğim okumak için? Herhalde yani geçti çünkü o. Yani o zaman bir şey öğrenememiş oluyorsunuz. Emek verirseniz öğrenirsiniz. Bugünlük de bu kadar.